Merhaba arkadaşlar. Bağcılar'da öldürülen kız çocuğuyla alakalı olarak bir şeyler söylemek istiyorum. Ya bu videoyu birkaçıncı kez çekiyorum. Yani e, konuşmak çok zor benim için. Çocukların bu kadar kolay katlediliyor olması zaten beni inanılmaz derinden yaralıyor. Ama buna ek olarak da e, bana kızıyorsunuz. Devlet eleştirdiğimde, devletle alakalı şeyler söylediğimde sürekli beni eleştiriyorsunuz. Sürekli kötü yorumlar şey yapıyorsunuz ama az bile söylüyorum. İnanın ki bunların olmasının en temel sebeplerinden birisi, en temel sebeplerinden birisi devletin işini yapmıyor oluşu. Ee, cezasızlık kültürünün bu kadar yaygın olduğu bir toplumda hiç kimse bir suç işlediği zaman ikinci kez düşünme gereği hissetmiyor. İnsanlar cinayetten giriyorlar, iki yılda çıkıyorlar, sekiz yılda çıkıyorlar, on yılda çıkıyorlar. İnsanlar insanları dolandırıyor, adam gibi ceza almıyorlar. Ee, yani mesela bir, bir şey için mahkemeye gidiyorsunuz, yıllarca davanız sonuçlanmıyor. Bir şeye şahitlik edeceksiniz, ya kaç yıl süreceğini bilmiyorsunuz. İnsanlara gönül rahatlığıyla ya ben sana şahitlik ederim bile diyemiyor insanlar. Düzenin bu kadar işlemediği bir sistemde bunların hepsi olur. Düzenin bu kadar işlemediği bir sistemde olur. Ya adalet yok ki. Yani e, öldüren kişi de muhtemelen Suriyeliymiş ve ailenin de bir dostuymuş yani. E, bir gün önce gitmiş, ailenin Almanya'ya gitmek için para topladığını biliyormuş. Anne evde olmayacağını söyleyince evde olmayacaklarını öğrenip gitmiş, e, haberde yazana göre, okuduğuma göre. E, ya zaten onun tanıdığı birinin yapmasının korkunçluğunu geçiyorum. Ama bir de şöyle bir şey var. Ya bu ülkede bir sürü Afgan, yani benim bir önceki videomun galiba yorumlarında da var. Komşusu Afganlar tarafından öldürülüyor ve Afganlar kaçıp gidiyorlar. Adamların kim olduğunu bilmedikleri için, adamların parmak izi olmadığı için vesaire bir sürü sebepten hiç kimse ceza almamış, hiç kimse olmamış. Ya bu adam da benzer bir şey düşündü. Zaten kaydım yok. Yani en kötü kaçarım diye düşündü. Belki bu kadar çabuk yakalanacağını düşünmedi. Ya da şöyle düşündü. Ya yakalansam kaç yıl yatacağım? Cezasızlık kültürünün bu kadar yaygın olduğu toplumlarda tüm bunları bizimki kadar sık yaşarsınız.
Bir insan ben içeri girdiğimde bir daha işte elli yıldan önce, otuz yıldan önce gün yüzü göremem diye düşünse emin olun ikinci, üçüncü kez düşünür bunu. Yapsam mı yapmasam mı? Ee, yani mesela biz şeyi e, kadın konuyu saptırmak istemiyorum ama e, erkek şiddetini işlerken hep şeyi fark ederiz. Yani kadınlar evde eşine şiddet uygulayan adamlar o iş yerinde iş arkadaşlarına karşı, patronuna karşı öfkesini kontrol edebiliyor. Öfkesini kime karşı kontrol etmiyor? Zayıf ve güçsüz olana karşı kontrol etme gereği duymuyor. Ee, herkes öfkesini kontrol edebilir. Yani böyle çok nadir durumlar dışında herkes öfkesini kontrol edebilir. Ee, herkes verdiği kararın sorumluluğunu düşünüyor. Ama e, adam şunu biliyor. Ceza almayacağım. O zaman yapayım. üç yıl, beş yıl bir şey değil. Ama kazanırsam şöyle kazanacağım. Ama şu olursa böyle olacak. Cezasızlık kültürü bunlara sebep oluyor. Ya çocuğa çok üzüldüm. Yani diğer çocuk da yoğun bakımdaymış sanırım. Umarım kurtulur. Ee, baba babaları Almanya'daymış. Aile de Almanya'ya gitmeye çalışıyor. Ya zaten bir vahşetin içinden çıkmışlar, gelmişler ve bir şekilde tutunmaya çalışıyorlar. Onları en iyi anlaması gereken insandan da gelmişse eğer bu darbe, gerçekten Suriyeli ise o kişi de, yani orada da gerçekten artık insanlığın çürümeye başladığı bir şey galiba durum. Hani üç beş kuruş için insanların bu kadar vahşileşmesi çok üzücü, çok yıpratıcı. Allah sonumuzu hayır etsin ama tüm bunların sebebi gerçekten cezasızlık kültürü. Ya siz cezaları bir çıkarın üç katına, beş katına. Gerçekten insanlar mahkemede bir ceza aldıktan sonra gitsin onu bir yatsın. Görün bakayım bu olaylar oluyor mu? Bizi tüm bunları yaşamaya mecbur bırakan sistem, bu cezasızlığı getiren, afı şunu bunu getiren sistem yani kişiler ve e, bu millet böyle yaşamayı hak etmiyor ya. Artık birileri yani o oturdukları koltukta aldıkları paralar gerçekten helal değil onlara. Biriler bir şey, birileri bir şeyleri değiştirmeli ve biz de artık her gün her gün böyle vahşi şeyler okumayalım, görmeyelim, izlemeyelim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.